Değerli takipçilerimiz, Sanko'da Öğle Molası canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi anabilim dalından Operatör Doktor Yakup Sarıgüney. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Dilerseniz sorularımıza geçmeden önce sizi kısaca bir tanıyalım.
Tabii. Yakup Sarıgüney benim adım. yetmiş beş doğumluyum. Ankara'da doğdum, büyüdüm. İlk öğretim, orta öğretim, lise tamamı Ankara'da geçti. Daha sonra tıpta e, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne başladım. E, mezun olduktan sonra iki bin yılında uzmanlığa yine Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Plastik Cerrahi Anabilim Dalı'nda başladım ve iki bin altı yılında uzman oldum. Ondan sonra mecburi hizmet e, Diyarbakır'da, bir süre burada Antep'te bir devlet hastanesinde çalıştım. Sonra uzun yıllar boyunca bir özel hastanede çalıştım. E, bu yılda Sanko Üniversitesi'nde çalışmaya başladım.
Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Teşekkürler.
Hocam konumuz plastik cerrahide ameliyatsız estetik uygulamalar. Dilerseniz ilk sorumuzla biz de başlayalım. Ee, hocam plastik cerrahide ameliyatsız estetik işlemler dendiğinde ne anlamalıyız?
Evet, bu çok geniş bir kavram tabii. Botokslar, dolgular, mezoterapilerden başlayıp lazere, ultrasonlara kadar giden, ucu bucağı olmayan çok geniş bir mecra. Ee, biz plastik cerrahlar olarak uğraştığımız kısımlar biraz daha bu botoks, dolgu gibi, mezoterapi gibi işlemler. Biraz daha bizim minimal invazif işlemler dediğimiz, yine hastaya bir invazyonda bulunduğumuz ama cerrahi olmayan işlemler. Bunların avantajları çünkü cerrahiye kıyasla tabii daha az risk taşıyorlar, taşımakla birlikte daha kolay, günlük hayatın içerisinde yapılabilen işlemler. Tabii amaçladığı şeyler hep yaşlanmayı geciktirmek, o süreci yavaşlatmak, belki ileride gerekecek cerrahi müdahaleleri biraz daha öteleyebilmek için bu işlemleri tercih ediyoruz. Bu çeşitli işlemlerin arasında olmazsa olmazları, benim en öncelikli aldığım, sıraya aldığım şeylerin başında botoks geliyor. Botokstan başlayabiliriz. Botoks biliyorsunuz bir laboratuvar ortamında üretilen bir toksin madde. Halk arasında hatta yılan zehiri olarak da geçer ama yılandan falan elde edilmiyor. İlk defa seksen dokuz yılında kullanıma geçmiş bir ilaç. O zamanlar estetik amaçlı kullanılmıyordu. İlk başlarda şaşılık tedavisi için kullanılıyordu. Daha sonra iki bin iki yılında estetik amaçlı kullanım onayı aldı. E, o zamandan beri de günümüzde en sık yapılan bu tür estetik işlemlerin, ameliyatsız estetik işlemlerin başında geliyor. E, botoksun amacı şu, kasların gücünü yavaşlatmak, bir nevi felç etmek. E, böylelikle fazla çalışmasını istemediğimiz kasların daha az çalışmasını istiyoruz. E, bu onu sağlıyor.
Mesela kaş ortasında, kaşlarımızı çattığımızda oluşan çizgiler, alnımızı kaldırdığımızda yukarıda oluşan yatay çizgiler, güldüğümüzde kaz ayaklarında oluşan çizgilerin engellemek, engellemek için o bölgelere botoks uyguluyoruz. Tabii botoksun uygulaması alanları çok daha geniş ama kozmetik amaçlı yüzde uygulanan alanlarda bu bölgelerde kasların aşırı kasılmasını engellediğimizde o bölgede çizgiler oluşmuyor. Tabii bu doza bağımlı. Yani hastalar hep botoks yaptırınca çok donuk bir ifade elde edeceklerini düşünüyorlar. Bundan çok endişe eden hasta var. Bu tamamen dozla alakalı bir şey. Eğer uygun dozlarda bir uzman elinde yapılırsa botoks mimiklerimizi kaybolmadan hala istediğiniz zaman kaşlarınızı çatabileceğiniz, hala kaşlarınızın oynadığı, kaldırabildiğiniz çok kıymetli bir ilaç. O nedenle uygun doz çok önemli. E, tabii sadece alın ve göz çevresi değil. Mesela çiğneme kaslarına da yapılıyor. Masseter botoksu diye halk arasında da bilinir. E, diş sıkma şikayeti varsa masseter kasına yaptığımız botoksla o kasın da daha az çalışmasına neden oluyoruz. Böylelikle hem e, diş sıkma şikayeti geçiyor, hem e, zamanla yüzde o oluşmuş kasın şişkinliğinden dolayı oluşmuş o şişkinlik düzelerek yüzde daha oval, e, o hat daha düzgünleşiyor. E, sadece bununla da değil, yani botoks mesela terleme için kullanılıyor. E, aşırı terleme için çok etkili bir ilaç. Elde, ayakta, e, koltuk altında o bölgedeki kıl köklerinin dibindeki kasları felç ettiği için teri dışarı atamıyor. Böylelikle çok konforlu bir yaz geçirmek mümkün oluyor. Da bazı hastalarda yaş, yaz kış bu şikayete devam ettiği için e, yaz kış düzenli şekilde botoks e, yapılarak bu şikayetler azalabiliyor. E, dediğim gibi doğallık çok önemli botoksta. Tabii kullanılan ürüne de göre bunlar değişebiliyor. Çeşitli markalar var piyasada. Kimisi biraz daha donuk, daha keskin hatlar oluşturuyor. Yayılımı biraz daha fazla olduğu için. Bazısı, bazı ilaçlar daha doğal yapıyor. Mimiklerimizi kaybetmeden e, iyi bir sonuç almayı sağlıyor. Orada hasta seçimi ile ilaç seçimi, hastanın ne beklediği bunlar çok önemli. Ona göre bir tercihimiz oluyor. Bazı e, preparatları bazı bölgelere göre tercih edebiliyoruz. Koltuk altında daha etkili olduğunu düşündüğümüz bir ilaç e, yüz için biraz daha doğallıktan uzak olabiliyor mesela. Ben de tercihlerimi o yönde yapıyorum. Botokstan, botoksun şimdi şöyle tabii doğallığın dışında botoksun komplikasyonları diye de bir şey var. Ee, olabilir. En çok korktuğumuz şey o donuk ifade. Dediğim gibi bu dozla bağımlı. Bir de tabii yine uygulamayla alakalı, ilacın dağılımıyla alakalı bazen istemediğimiz yerlere gidebiliyor bu ilaç. Ee, ya da hasta işlemden sonra çok dikkat etmesi lazım, elini vurmayacak, dik duracak vesaire o gün için. Bunlara uymamış olabilir. İşte ilaç biraz aşağı akarsa kaşlarda bir asimetri oluşturabilir. Göz kapağına doğru giderse göz kapağının birisi düşebilir.
Bunlar çok korktuğumuz şeyler, çok sık gördüğümüz şeyler değil ama e, yine bunları hastalara uyarıyoruz. Böyle riskleri var diye. Aslında çok basit bir işlem de olsa mutlaka e, iyi bir ürün, orijinal bir ürün kullanmak gerekiyor ve mutlaka bu işi bilen uzman ellerde yapılması gerekiyor. Burada şu konuya girebiliriz. E, artık çok merdiven altı yapılıyor bu tür işlemler. Hepsi botokslar, dolgular artık kuaför koltuklarına, dişçi koltuklarında vesaire her yerde e, yapılıyor ama bunlar hani biraz daha bu konuda dikkatli olmak lazım, hassas olmak lazım. Ürünleri, markalarını hastaların mutlaka sorması lazım. Yapanın, kişinin tecrübesini, diplomasını falan dikkat etmek lazım. Çünkü e, ciddi komplikasyonlar botoksta, dolguda olabiliyor ve bunlar bazen geri dönüşü çok zor oluyor bizim için. Ona dikkat etmenizi öneririm.
Hocam peki botoks için ideal bir yaş var mı?
Botoks için aslında on sekiz yaş üstünde herkes yapabilir. Ee, ama benim önerim şu şekilde oluyor. Hastanın mimiklerini kullanmasıyla alakalı bir şey. Eğer hasta çok mimiklerini kullanıyorsa, konuşurken kaşları, gözleri istemsiz olarak çok fazla oynuyorsa yirmi yaşından sonra yaptırabilirsiniz diyorum ben. Ama zaten çok donuk bir yüz ifadesi varsa o zaman biraz daha geciktirilebilir. İlla ki belli bir yaşta yapmak gerekmiyor. Önemli olan mimikleri nasıl kullandığı. E, mutlaka önerdiğimiz şu, ince çizgiler oluşmadan, derinleşmeden, ince çizgiler oluşmaya başladığında aslında bu işlemlere başlamak lazım. Çok geç kalındığında, çok ileri yaşlarda derin çizgilerle hasta geldiğinde istediğiniz kadar botoks yapın, dozundan bağımsız, süresinden bağımsız artık o derinleşmiş kırışıklıkları botoks açamıyor. Çünkü botoksun aslında sıvı bir ilaç. Bu herhangi bir yeri doldurmuyor, bir çukuru, orada oluşmuş bir çizgiyi geçirmiyor. Bunun yaptığı şey sadece o bölgedeki kasın daha az çalışmasını sağlıyor. Dolayısıyla aslında o çizgiler derinleşmeden, oluşmadan başlamak gerekiyor bu botoks işlemlerini. Eğer çizgi derinleşmişse alında, göz çevresinde, buralara botokstan hariç ekstra dolgu yapmak zorunda da kalabiliyoruz. Dolgu bildiğiniz gibi botoks gibi bir ilaç değil, bir nevi silikon gibi yumuşak jel kıvamında o boşlukları dolduran bir ilaç. Dolayısıyla botoks daha erken başlanması gereken daha önemli bir şey.
Peki hocam botoksun etkisi ne kadar sürüyor?
O da kişiden kişiye değişiyor. Ortalama hep üzerlerinde yazan dört altı aydır. dört altı ay içerisinde artık ikinci dozu yeniden yapmak gerekiyor. Ama ben hastalara bir tarih vermiyorum ya da tarihe bakın demiyorum. Önemli olan bunun geçtiğini gördüğünüz zaman, başladığı zaman e, yeniden oynama, hareketler, kırışıklıklar tekrar etmek. Bu ortalama dört altı aya tekabül ediyor. Bazen ilk botokslar, hasta ilk botoks yaptırdığı zaman vücut buna alışkın olmadığı için ilk defa geliyor ve uzun gidebiliyor genelde. Bazen çok nadiren çok kısa da geçebiliyor. Sonra o düzenli yapılmalarda oturuyor artık belli bir şeye ve kişiden kişiye değişmekle birlikte aynı kişide dönemsel olarak, mevsimsel olarak da çok değişiyor. Bazen Bir botoksu çok uzun giderken, altı yedi ayı geçerken bir sonraki yaptığınız botoks daha kısa geçiyor. Tek yine mesela bu konuda önereceğim, geçmeden de yapmamak lazım. Ee, sık yapılan botokslar, küçük dozlarda yapılan botokslar e, bu sefer vücudun bir antikor oluşmasını sağlıyor. Antikor oluşursa bu sefer botoks daha çabuk yıkılıyor. Yıkıldığı için bir sonraki botoks tutmamaya başlıyor. Dolayısıyla erken gelen hastayı da geri çeviriyorum. Biraz daha dursun, hepsi geçsin diyorum. Çok geç olmasını zaten istemiyoruz. O arada uygun zamanı yakalayıp yeniden o dozu yapmak lazım. İşte baby botoks denilen, sanatçı botoksu denilen, o mimikleri kaybetmeden, e, ifadeyi bozmadan yapılan botoks benim en sevdiğim, ideal gördüğüm botoks. Kaşların oynayabildiği mesela.
Peki botoks yaptırmayı bırakınca yüze etkisi nasıl oluyor hocam?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, daha kötü olmuyor. Yine halk arasında böyle bir inanış var. Bütün yüzüm bunları bırakırsam çöker. O nedenle hiç bu işe başlamayayım, geç başlayayım deniyor ama öyle bir şey yok. Botoksu çok düzenli yaptırdıktan bir süre sonra yapmayı herhangi bir nedenle bırakırsanız o kasların gücü azalacağı için artık eskisi kadar kötü olmuyor. Aksine artık kaslar bir nevi kasılmayı unuttuğu için daha az kırışmaya başlıyoruz. Dolayısıyla e, mutlaka öneriyoruz. Yani öyle bir şey yok.
Peki isterseniz hocam az önce dolgu uygulamalarına bir giriş yaptık. Dolgu uygulamaları ile ilgili neler söyleyebiliriz?
Evet, dolgu da çok geniş bir kavram. E, vücudun her yerine yapılabilen bir şey aslında. Yüz için de eksikliğini gördüğümüz alanları doldurduğumuz e, hyaluronik asitten çoğunlukla oluşan bir madde. E, mesela dudaklarını büyütmek istiyorsan dudağına yapıyoruz. Dudak dolgusu. Yanaklara istiyorsak, şekil vermek istiyorsak yanaklara sıkıyoruz. Yanak dolgusu oluyor. Çene ucu, jawline, e, şakak dolgusu gibi nerede bir eksiklik görüyorsak orayı doldurduğumuz e, maddeler. Bu maddeler normalde vücutta olan hyaluronik asit olduğu için aslında zararlı bir madde değil. E, ve zamanla yıkılıp eriyor ve kayboluyor. Bunda da mesela eridikten sonra acaba çok kötü olur mu diye bir endişe var. Bu kısmen doğru botoksun aksine. Eğer yanak dolgusu için söylüyorum, çok yüksek miktarlarda bir seferde üç cc beş cc yanak dolgusu yapıp kocaman yanaklar elde edersek ve bunların hepsi süre dolduğu zaman bir yılın sonunda hepsi aynı anda erirse o zaman evet, yanaklar gerçekten çökmüş gibi bir görüntü olabilir. Ben mesela yanak dolgusu için hiçbir zaman bir cc'den toplamda bir cc'den fazla yapmıyorum. Yarısını bir yana, yarısını bir, bir yana toplam bir gün bir seferde yapıyorum ve bu az bile olsa birkaç ay sonra tekrar bir doz, birkaç ay sonra tekrar bir doz yaparak istediğimiz seviyeye ulaşmaya çalışıyorum. Böyle olunca da hepsi eridiği zaman bir anda erimiyor e, ve o derinin elastik kuvvetlerini bozan birden şişti indi gibi bir görüntü olmuyor.
Dolguların e, için botoks kadar benim önemli gördüğüm şey yanak dolgusu. E, diğerleri biraz keyfe keder işler. Yani hani dudak dolgusu yaptırsanız da yaptırmasanız da bu tamamen size kalmış bir şey. O görüntüyle alakalı bir şey. Belki tüm dolgu işlemleri arasında en önemlisi, uzun dönemde faydası olacak tek şey yanak dolgusu. Çünkü yanağımıza yapacağımız dolgu bu bölgede lifting sağladığı için nazolabial bölgede oluşacak çizgileri engelliyor. Eğer zamanında küçük dozlarla azıcık bu liftingi sağlayabilirsek bu burundan yan, dudağa doğru inen nazolabial bölge dediğimiz oradaki çizginin derinleşmesini engellemiş oluyoruz. Dolayısıyla botoks yaptırdıktan sonra bir de başka bir şey yaptıracağım derse hasta, ilk tercih aslında burada yanak dolgusu olmalı. Uzun dönemde faydalı olan bir şey. Dediğim gibi çok küçük dozlarda yapılırsa hiç belli olan bir şey değil. Öyle e, abartılı sanatçıları görüp öyle olmak istemiyorum diyen çok hasta var. Öyle olmak zaten olmaz, bizim de istediğimiz bir şey değil. Mesela çene ucu dolgusu var. Çenenin de eğer küçük olduğunu görüyorsak bir gıdı oluşturuyor burada. Çenenin ucuna yapacak biraz dolgular o gıdıyı da e, gizliyor. O çene kontur hattını oluşturuyor. Dudak zaten herkesin bildiği en meşhur dolgulardan birisi. E, o da tabii çeşit çeşit dolgular, onların teknikleri var. Ben gene orada da çok küçük dozlarla gitmeyi tercih ediyorum. E, abartılı olmayan, dudağın şeklini, konturlarını bozmayan, e, dudağa o canlı görüntüyü, gergin görüntüyü sağlayacak dozları tercih ediyorum. Hep doğallıktan yanayız. E, işte tane çakak dolgusu dedim. Burun dolgusu var mesela. Buruna aynı madde burun ucuna yapıldığında eğer hasta uygunsa ameliyatsız burun estetiği dediğimiz şey, o burun ucunu kaldırarak burunda e, çok güzel bir görüntü oluşturabiliyor. Gözaltı ışık dolgusu nitekim. Göz altında hafif bir torba olduğunda altındaki çukuru doldurup oradaki düzlüğü sağlıyoruz. Renge faydası oluyor. E, torbayı gizlemiş oluyor. Burun ve gözaltı ışık dolgusu son dönemlerde biraz bazı meslektaşlarım tarafından korkuluyor ve hakkında e, ben artık bunu yapmıyorum, tehlikeli deniyor. E, kısmen haklılar. E, burun dolgusu da gözaltı ışık dolgusu da tüm dolguların içerisinde en riskli olanları, en bizim özenle yaptığımız, dikkat ettiğimiz şeyler. Onun için oralarda, yani hepsi için geçerli ama özellikle burun, gözaltı için e, çok dikkat etmek lazım. Bunları mutlaka bilen birisinin yapması lazım. Çünkü bunlar ciddi komplikasyonlar, riskleri içeren yine de e, uygulamalar.
Peki hocam, farklı işlemlerden bahsettik. Bu işlemlerin seçimini hasta mı, hekim mi yapıyor?
Birlikte karar veriyoruz. <clears throat> Yani hastanın her istediğini yapmamız mümkün değil tabii ki. Yani hasta gelip iki cc dudak dolgusu isterse böyle bir şey söz konusu değil. Ya da çoğunlukla hastalar nazolabial bölgelerinde oluşan o çizgi için geliyorlar ama ben onlara sadece yanak dolgusu yapıyorum o liftingi sağlamak için. Dolayısıyla orada hastayla birlikte karar veriyoruz, detaylı anlatıyorum ve hep küçük adımlarla yavaş yavaş önce yanak dolgusu, sonra dudak dolgusu ya da nazolabial neyse küçük küçük adımlarla ilerlemeyi tercih ediyoruz.
Bunu birlikte karar veriyoruz. Yani.
Yani bu arada bir şeyin tekrar altını çizmekte fayda var hocam. Bu tür işlemlerin ehil ellerde ve doğru merkezlerde yapılması konusu muhtemelen herhalde bu konudaki en dikkat çekilmesi gereken nokta.
Evet, bu konu doğru, doğru, çok haklısınız. Bununla ilgili çünkü çok vaka görüyoruz. Yani işte botoksta göz kapağı düşen, şaşılık oluşan hastalar bile var. E, dolgularda eğer dolgu kalitesizse özellikle o dolguların apseleşmesi, dışarı akması, kayması falan söz konusu. Ee, burada hekimi seçmekten öte bir de e, dolgu maddesinin mesela botoksun da öyle markasını çok iyi araştırmak lazım. Kötü ürün, ucuz ürün sonra size çok ciddi problemler yaratabiliyor. Ee, özellikle dolguda vücudunuza çok adı sanı bilinmeyen e, ucuz bir ürün yerleştirildiğinde bu dediğim gibi mutlaka bir sorun çıkıyor ortada. Yani çabuk erimesi sorun değil. Ucuz bir dolgu çabuk erise hiç problem değil, erisin ama tam aksine erimiyor. Erimeyip topaklaşıyor dudakta, yanakta akılıyor. Ee, onun için bu tür şeyler çok riskli. Göz altında ayrı bir torba gibi oluşturabilir mesela kötü bir dolgu. O nedenle mutlaka markasını sormak lazım. Yani gidip yaptırdığınız yerde bu ne marka, bana ne marka ürün kullanıyorsunuz? O markayı bir araştırmak lazım. Fiyatla da anlaşılmıyor çünkü yani çok ucuz ürünler çok pahalıya da yapılabiliyor. Ee, çok pahalı ürünler çok sahtesi oluyor ve siz bilmiyorsunuz yani.
Peki hocam, işlem öncesi ve sonrası dikkat edilmesi gereken noktalar neler?
Ee, en önemlisi kan sulandırıcı bir şey kullanmamak. Sonuçta bunlar minimal invazif işlemler. Bir şekilde bir iğne batıyor. Ee, botoksta da dolguda da bunlar da şişme, morarma olabilir. Onun için ama ya şey işlemden önce kan sulandırıcı falan ya da benzeri bu tür işte bitki çayları olabilir, kan sulandıracak, bunlar sulandırıcı. Bunlardan kullanıyorsa hasta bunları kesmesini öneriyoruz. Ee, onun dışında işlemden sonra mutlaka her o işleme göre birçok e, tavsiyemiz oluyor. Botokstan sonra dik durmak gerekiyor. O gün hiç ellememeniz gerekiyor o bölgelere. Soğuk uygulamak gerekiyor. Dolguda nitekim diyorum bir dudak dolgusundan sonra sigarayı yasaklıyoruz. Botokstan sonra hamam, sauna gibi çok sıcak şeyleri tercih edilmiyor. Alkol almayın diyoruz birkaç gün. E, bu tür işlemlere spesifik e, şeylerimiz, önerilerimiz oluyor tabii.
Peki hocam, uygulamalar sonrasında günlük yaşama dönüş uzun sürüyor mu?
Yo, botoksta direkt hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Dediğim sadece o gün yıkanmak, duş almak yasak. Gözünüzü ovuşturma ihtimali olduğu için. Dolgularda, e, dudak dolgusunda biraz ilk birkaç gün şişiyor. Oradan yani normal hayata devam edilebiliyor ama akşam özel bir toplantısı olan birisi için o gün yaptırmayın diyorum mesela. Çünkü ilk gün e, çok az bile yapılsa ki ben genelde yarım milim yapıyorum çoğunlukla ilk başlarda. O bile akşam biraz belli olabiliyor. E, o nedenle ama normal hayatınıza devam edebilirsiniz tabii ki.
Hocam bizim sorularımız bu kadar ama bu çok geniş bir konu. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Var. Daha bu işlemlerden bir sürü var. Mesela mezoterapi var, vaktimiz varsa.
Tabii lütfen.
Ee, <clears throat> şimdi mezoterapi diye de bir işlem var. Bu da cildin altına küçük iğnelerle e, içerisinde birçok ürün, madde olan bir ürün yerleştirmek. Mezo, mezo cildin orta tabakası, terapi orayı terapi, tedavi etmek. E, piyasada belki binlerce ürün var bununla ilgili. Genel halk arasındaki adı gençlik aşısı, somon D N A, mezoterapi bilimsel adı, Paris ışıltısı vesaire, böyle işte duyacağınız bir takım işlemler bunlar. E, cildi besliyor. Tıpkı bir çiçeğin gübresi gibi aslında, öyle örnek veriyorum ben. Cildi besleyen ürünler var. İçerisinde çok değişik maddeler var. Gözenekleri sıkılaştırıyor, cildi nemlendiriyor. Hyaluronik asit var içerisinde. E, göz, gözenekleri sıkılaştırıyor, cildi sıkılaştırıyor bir nevi. E, renk tonunu eşitliyor, e, lekelere iyi geliyor. E, bu ürünler seans seans yapılıyor. E, çok moda şu anda. E, işte baştan, başlangıçta iki seans, üç seans peş peşe yapıyoruz. Ondan sonra işte yılda üç, dört altı ayda bir tekrarlama dozları oluyor. Bunlar cilt için iyi aslında önerdiğimiz şeyler. Dışarıdan sürülen e, cilt leke kremlerine göre, serumlara göre, vitaminlere göre vesaire aslında direkt iğneyle cilt altına verildiği için çok daha etkili yöntemler. Aslında hesaplayınca o tür kremlere göre bence ucuza bile geliyor. E, mezoterapi gençlik aşısı dediğimiz bu işlemi de çok severek yaptığım işlemlerden birisi.
Hocam biz bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz ama e, bayağı bir sorular aldık, yorumlar aldık. Yine e, eğer eklemek istediğim şu noktaya da temas edeyim dediğiniz bir şey varsa canlı yayınımızı bitirmeden önce onu da alalım sizden.
Tamam, o zaman biraz da sıvı yüz germeden bahsedelim.
Olur hocam, olur tabii ki.
Bu da çok popüler olan bir, bir uygulamalardan bir tanesi. Sıvı yüz germede e, dolgu gibi şişirme değil aslında ya da bu anlattığım mezoterapideki gibi o cildi nemlendiren, besleyenlerden de farklı. Biraz daha ileri seviyede bir işlem. Bunlarda da çok çeşitli ürünler var ama ana teması şu: cildin altına yaydığımız, verdiğimiz bu maddeler orada kolajen sentezini artırıyor. Yani yanak dolgusunun bu yukarı liftingi gibi değil, o daha çok cildi bir yüz germe ameliyatının hafif hali gibi e, geriye doğru geriyor. E, bunu da çok severek yapıyorum. E, bunların içi, bunların tabii etkileri hemen gözükmüyor. üç ay sonra falan başlıyor yaptıktan sonra, yılda bir kez öneriliyor. Bu oradaki kolajen sentezini üret, e, artıran biyostimülan maddeler dediğimiz maddeler var. Bunlar yavaş yavaş üçüncü ayda başlayan o etkiyle yüzdeki o kaldırmayı e, sağlıyor. Hastalar da bunlardan memnun. Ben de sonuçlarını gördükçe mutlu oluyorum.
Aslında e, pek çok seçenek var. Doğru mu hocam?
Tabii bunlar sadece bir kısmı.
Hı hı.
Daha çok hiç bir şey batırılmayan, dışarıdan yapılan ultrasonlu aletler de bizim konularımız.
Yani
Yani biz cerrah olduğumuz için biraz daha bu kısmı öncelik veriyoruz.
işin daha farklı e, boyutları da var diyorsunuz. Aslında e, az önceki değindiğimiz şeye tekrar yine değinelim. Ehil eller e, ve doğru merkezlerde, doğru işlemlerle inşallah daha sağlıklı görüntüler, istenen görüntüler diliyoruz.
Mutlaka. Evet.
Hocam biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgilerdi bunlar.
Çok sağ olun.
E, elinize emeğinize sağlık. Daha uzun uzun e, sorularla, daha uzun uzun canlı yayınlarla birlikte olmayı diliyoruz biz de.
Olur, elbette. Tamam, tamam. Çok sağ olun.
Değerli takipçilerimiz, bir canlı yayınımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyoruz.